Avrupa birincisi RIP RIP okunuyor değil mi? Yanlış okudum değil mi? RIP. E, Allah seni kahretmesin. Ölenik mi olur? Ölünce lobi çekiyor, tüktü çevirir. Abi umarım ölünce lobi çeken kozmik değildir. Umarım. Umarım değildir. E, izliyoruz bu, değil bu adam kozmik kanca çok iyidir. Hayırlısı diyelim. Başlıyorum. Eee her şu andan itibaren atılan her kozmik kalemciye bir helal olsun diyorum. Umarım kazanmışsın. Allah bir kazanmış olsun. Tamam devam. Başlattık. <laughs> Let's go. Onu nasıl yonca patladı. Yaptınız yapacağım. <laughs> ya Allah bunu nasıl patlattın dakika bir daha be pislik adam be. 27 kaya götürdü neyse o zaten kumara verecek yine bize gelecek şey. Eee... Vallahi bak uyarmadın Esra beni bak uyarmadın Neyse videoyu pişetmeden buraları kes. Let's go. Konu ise Avrupa birincisi olduğunu iddia eden arkadaş. Latgorab tane kuzgun mu gördüm diyor. Aa yeri lan galiba bu video. Latgorab Bak gün önce abi zaten. Aynen. Hayır Yalnız Çevirmen TV'nin de Arapça bilgisi beni benden alıyor. <gülüyor> <gülüyor> Bu arada Kozmik Bey Facecam'ı nerede kullanıyordu? Onun gözünden izleyeceğiz ya. Ben kendimi yukarı alam. Risk almak istemiyorum. Teşekkür ederim. Tamam. Allah kahretsin ne yaptım? Tamam. Bak halo olman güzeldi ama dördümüz yan yana gezelim ya. Korku salmış. Kozmik korku salmış kozmik. Devam. Dört bu şu. mı oynuyor? Şeyle mi oynuyor? kiminle oynuyor acaba? هارمان <applause> شو برضه؟ وين آه، آه، صايرين يا شباب؟ وين صايرين؟ ورا الكوخ ورا البيت كلهم. ما بي نص الشامبيونز هذا. افتح قطار آه. يشيلوا اثنين ثلاثة مع أو يروح على اليسار. فتحت قطار أنا. واحد رجع. افتح قطار على الأخير ما تريد. في حد على القطار. متأكد؟ لا عم بقول في حد ولا لا. ما في حد على القطار بس اثنين اثنين ثلاثة ورا هذا البيت الأزرق. طابق. شايفه ثواني بس هذا ما بشوفني بشيله اقطع ولا انوك وجانو انوك ولا نوك واحد أقطع. نوك واحد واقطع نوك بالغلط اوكي والله كنت عارف الطلقه تنوكت اخ اه كلهم كذا دشوا كارمن ميدا دشيو زورو ماهر دشوا ابو عبدة ارجع رهيب او ما تحسن تقريب على مارمي Ferhat <laughs> sahneye çıktı. Oy oy şey. da oy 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 Ben bir daha takımı info olarak dinlemiyorum ya. <laughs> Ama arkaya aç. Arkamızda var. Ali şık vatla open ya. Vallahi ma ma Kozmik kanca niye koymuş Bu alıyor seni soldan بس اخر واحد روح بوشوا عليه وطلع من الجيم شباب بس نشيل ماهر ونبوش عليه والله فكرتك بس انا فكرت بس واحد طلعوا يمين ورا هذاك الكبر يا اخي بوشوا عليه بشوا عليه بوشو عليه بسرعه يا راحت من اليسار فكرت بس واحد ورا السور طلعوا اثنين يا اخي اربعه كانوا على فكره انا شلت واحد طلقه واحد نزل مو شلنا اثنين كانوا اثنين جنب بعض اثنين ثانيين روح بسرعه بوشوا عليهم شباب شيلوا هذول وراح نطلع راش هذا البيت اه ورا ورا اكلت نيد فرات هنا oynuyor هذا باكي يا الله Kemal <laughs> chatten hileler diyor. Rift takımı mı neymiş bunlar? Bunlar evet, hile, hile diyor birisi. Hile değiller ya. Ama birkaç illegal <laughs> hareketleri var. Güzel bir bomba geldi gene <laughs> <yeri> Ferhat'tan. Şurada bir şey شوف بده يفنشني ابو عبده عندك دم باندي شيء هيك بس عبي دمي شوف حتى كان في باندين فرط من نار يا. باندين يا شباب صار خويا واحد ورا البيت واحد ورا البيت هاي شباب لك هو بس واحد يا سلام لا اثنين اثنين بس واحد نه. يا شباب بس واحد نه. يا شباب, بس واحد, يا شباب. بس واحد لا تدوخني واحد. واحد لا تدوقني ما واحد, هاي واحد. واحد.

Adamların üçü de ve Aa, kozmikler de taşmış. Bize taşıdı şu an. Robi mi çekti? çekti? Ha, takım arkadaşlarını bitirdik ki onu boostluyorlardı galiba. Onu baydım da onu baydım. Adamın da önüne geçtiler hatta finish demeyeyim diye ben finish dedim. Kuyut <laughs> al. Boostladıkları adamı mı bitirdik? ha. <gülüyor> <gülüyor> bilemedim. Bilemedim. Ya aslında e, bir şey söyleyeceğim. Kozmik Karınca çok iyi bir oyuncu. Ama sürekli takımı değişiyor gibi hissediyorum ben. O yüzden belki de bir iletişim kopuklu oldu. Yoksa çok rahatlıkla alabilecekleri oyuncular yani gördüğüm zaman. Tam biraz kemplemiş rakip ama bilemedim. Ama güzel video emekleri için. Çevirmen TV'ye tebrikler abi. Like'ımı attım ben. Güzel video. Umarım daha güzel karşılaşmalar da gelir. Mm-mm-mm. <clears throat>